Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 8 Ocak tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki fiyatlardaki son değişikliklerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar, biliyorsunuz fiyatlarını açıklamayan Renault, Fiat ve Chery kalmıştı. Şu an Renault'da bugün itibariyle yeni 2025 ve 2024 fiyatlarını açıkladı. Ne gibi farklılıklar var hep beraber bakalım. Biliyorsunuz biz bu tabloyu tutmasak arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar diyor biz zaten fiyatlara bakıp anlayabiliyoruz. Ama arkadaşlar fiyatlardaki indirimi bir dahaki ay indirim olarak olmuyor. Önce fiyatı artıyor, sonra indirimi biraz zam yapıp gösteriyor. İşte aradaki farkı yakalayamıyor kişiler. Bunun altını çizelim. Arkadaşlar Clio ile başlayalım. Clio'nun 2024 model başlangıç paketi var sadece. Buna 13.000 liralık zam gelmiş. Geri kalan arkadaşlar 3 pakette otomatikler 2025 model. Bunlara da arkadaşlar 54.000 lirayla 75.000 lira arasında zam gelmiş. Yani açıkçası talebin olacağı modellere daha fazla zam yapmışlar. Biliyorsunuz artık ÖTV muafı bunlar da girdiği için orada biraz strateji uygulanmış. Taliant'a baktığımız zaman arkadaşlar yine 13.000 liralık zam var. 2024 modellerde arkadaşlar 13-14 bin liralık zam var. Bunun altını çizeyim tüm modellerinde. Megane'a da baktığımız zaman arkadaşlar 2025 model yine ÖTV muaf oluyor. Tabii ki 2025 model olmasının da payı var. 53 bin lirayla arkadaşlar 42.900 TL arasında zam olduğunu görüyoruz Megane'da da. Captur cephesine baktığımız zaman tüm paketler 2024 model 14 bin lira zam var. Rafael'de 13 bin lira zam var. Austral'de 14 ve 13 bin lira. Yani hepsi 2024 arkadaşlar. Ve yeni Duster'da da Renault. Bunda da yine 13 bin 14 bin TL olduğunu, zam olduğunu görüyoruz. Bunlar hepsi 2024 modelleri 13-14. 2025 model sadece Clio ve Megane var. ÖTV muaf. Onlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 bin lirayla 75 bin lira arasında zam gelmiş. Durum açık ve net bir şekilde ortada. Yorumları aşağı açıklama kısmına sizden bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.